Arkadaşlar herkese selamlar. Şu an X-Ripple sorulmuş, video altına yorum olarak istenmiş. X-Ripple ile ilgili şunu söylemem lazım arkadaşlar. Burada bize en güzel örneği veren altcoin'lerden bir tanesi. Ne örneğini veriyor? Şu örneğini veriyor. Burada ben dava sürecine değinmeyeceğim. Davadaki ilgili işlemlere değinmeyeceğim. Burada bize en güzel örneği şu şekilde veriyor. Hani bir şeyi doğru yerde ve doğru zamanda alıp doğru yerde ve doğru zamanda satarsanız sizi gerçekten zengin edeceğini, yanlış işlem yaptığınız zaman da sizi rezil edeceğini gösteren en güzel örnek. Ha, burada çok ciddi kazançlar olduğu gibi ciddi kayıplar da var. İşte bunun en güzel örneği şu an X-Ripple'da görüyorsunuz. Grafiğin hangi bölümüne bakarsanız bakın. Yani bunun genel yapısı böyle. Ben alayım, unutayım, ben uzun vadeciyim diyenleri tamamen rezil eden bir altcoin. Örnek veriyorum. Benim bu noktada 1 milyon TL'm var. 1 milyon TL ile işlem açtım. Ve paramı 3 milyon TL'nin üzerinde bir paraya ulaştırdım. Ama ne yaptım? Satmadım. Bu da hala gidecek gidecek diye bekledim. Vedalaşmadım. Ne oldu arkadaşlar? Bakın 1 milyon TL'niz eridiği gibi, yok olduğu gibi yaklaşık olarak 600 bin TL'ye indirmiş. O 3 milyon küsür TL'nizi 600 bin TL'ye kadar indirmiş. Bakın sizi zarara sokmuş. Karları komple vermiş, zarara sokmuş. Burada da hakeza öyle. Bakın doğru yerde almış. Takip etmişsiniz. Doğru noktaya gelmesini beklemişsiniz. Burada ne yapmış? Burada da paranızı %250 artırmış. Ve tekrardan o aldığınız karın önemli bir kısmını tekrardan geri vermiş. En güzel örneklerini şu an X-Ripple'da yaşıyoruz. Bakın burada da öyle. Burada kaç kat yükselmiş arkadaşlar? Burada da yaklaşık olarak 4x yapmış. 4x'ten fazla yapmış. Tekrardan aldığınız karı komple neredeyse 75% oranında kayıpla geri vermiş. Bu. Burada eğer ki çok sert yükselişler, aynı yer burada da geçerli arkadaşlar. Grafiğin neresine bakarsanız bakın aynı şeyleri görürsünüz zaten. X-Ripple'da şuna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bunların hiçbirisi tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Şu an grafikte gördüğüm ve tecrübelerimi aktarıyorum arkadaşlar. Çok sert yükselişler görürseniz burada ve bakmışsınız 2x yükselmiş, 3x yükselmiş. O noktada işlem açarsanız sizi zarara sokabileceğini gösteriyor grafik. Ve bu şekilde çok sert yükseldiği zaman arkadaşlar bilin ki sert satış yiyeceğini ve aşağı gelebileceğini unutmayan, yeni geldiği zaman vedalaşmasını bilmek lazım. Hocam burada çok güzel hızlı yükselişler yapmışlar. Evet doğru. Ve burada oyalanarak aşağı inmiş. Niye böyle? Burada toplanan mallar arkadaşlar burada birilerine satılması lazım. Burada bir anda aşağı getirilseydi olmazdı. Burada toplananlar birilerine satılıyor. Yeni gelenlere, daha hiç bilmeyenlere, daha gideceğini düşünenlere satılıyor. Sonra aşağı getiriliyor. Olay budur arkadaşlar. Hani ben uzun vade düşüneyim, uzun vadeciyim diyenleri tamamen rezil etmiş. Onu söyleyeyim. Bu anlamda yatırımcısına güven veriyor mu? Hayır arkadaşlar. Bu anlamda yatırımcısına güven vermiyor. Sadece işi bilenlere iyi kazandırıyor. Olay budur. Burada tahtanın yapısı bu arkadaşlar. Bu grafikte tahtanın yapısı bu.
Çıkartıyorlar, sonra orada malı satıyorlar, aşağı getiriyorlar. Çıkartıyorlar, malı satıyorlar, aşağı getiriyorlar. Grafiksel olarak yükseliş eğilimi gösterse bile bakın yıllar önce bile alsanız aynı trend çizgisine getiriyor arkadaşlar ya. Bu çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. X-Ripple'ı soran arkadaşlar için söylüyorum. Çok dikkat edin arkadaşlar. Gerçekten iyi bir analiz bilgisine sahip değilseniz ve iyi takip etmiyorsanız yani haftalar içinde gerçekten paranızı birkaç x yapabilirsiniz. Boğa sezonuna girdiği zaman hatta 3'e 4'e de katlarsınız ama takip etmezseniz daha gidecek gidecek diye düşünürseniz sert satışta aşağıda gelir. Aldığınız karı komple de geri verebilirsiniz. Hatta ve hatta zarara da sokabilir. Bırakın karı geri vermeyi. Bu yüzden dolayı da en çok, en sıkı takip edeceğin altcoin'lerden biri bu olması lazım. Hatta Bitcoin'den daha sıkı takip edin. Şu an arkadaşlar direnç bölgesi. Direnç bölgesini kırarsa yaklaşık %2 yukarıda tekrar bir direnci var. 0.53'ü var. Kırılması halinde 0.56 ve 0.56, evet 56 yapabiliriz arkadaşlar. Buranın kırılması halinde %17 yukarıda 0.61'i var. Ve kırılması halinde tekrardan %23 yukarıda 0.64 ve akabinde 0.68'e kadar %30 yukarısına kadar çıkabilme ihtimali var. Buralar direnç bölgeleri arkadaşlar ama en güçlü direnci soruyorsanız bana 0.61 noktası gerçekten güçlü bir direnç bölgeleri. Yani satış yiyip geri gelebileceği muhtemel yerlerden biri. Zaten bakın burada da öyle yapmış arkadaşlar. Bu ne yapmış burada? Şunu yapmış. Yani %70 yükselmiş, sonra bir anda satışta aşağıya getirmişler. %25 aşağı gelmiş. Böyle. Ne kadar çok sert yükselirse, ne kadar hızlı yükselirse o kadar çok sert satış yiyip aşağı geliyor, bilginiz olsun. Şu an için iyi görülüyor. Peki direnç bölgesi kırılamazsa aşağı gelebileceği bölgeler %4, %5 aşağısı var. 0.49'lar kırılması halinde 0.48'i var. Kırılması halinde 0.45, %13 aşağıda ve aşağıdaki 0.42 noktasına kadar gelebilir arkadaşlar. 0.42 noktası güçlü bir destek bölgesidir. Buranın da kırılması halinde aşağıda %25 aşağıda, yaklaşık %20 aşağıda 0.38'leri var. Buralarda çok önemli destek bölgeleridir. Tutunabileceği önemli destek bölgeleridir. Ben X-Ripple'da işlem yaparsam, hani ben yapıyorum. Ben ne yaparım arkadaşlar? Şu an bir kere direnç bölgesi olduğu için dirençlerde ben almayı tercih etmiyorum. Bir. Benim tercih bölgelerim nedir arkadaşlar? Aslanın avını beklemesi gibi beklerim arkadaşlar. Beklerim, beklerim. Niye beklerim? Aşağıdaki dip bölgelere gelmesini beklerim. Aşağıdan alırsam bakın dip bölgelerin ne olduğu zaten belli arkadaşlar. Burada duruyor zaten. Bu dip bölgelerde alırsam bilirim ki beklediğim zaman kesinlikle kazançlı çıkacağıma eminimdir. Ama gidip de yukarıdan Dirençlerden ya da yükseldikten sonra alırsam beni rezil edeceğini de çok çok iyi biliyorum. En çok dikkat etmeniz gereken altcoin'lerden bir tanesi bu. Bunu soran arkadaş için de söylüyorum. Burada bıçağın iki yüzü gibidir. Seni zengin de edebilir, rezil de edebilir. Çok iyi sıkı takip et. Uzun vadeciyim, satmam, aşağı gelse de satmam diyenleri de rezil etmiştir. Şu an grafikte gördüğüm budur. Dava süreci olumlu bile olsa, boğa sezonuna bile girmiş olsa çok güzel kazançlar var bunda ama çok ciddi kayıplar da olabiliyor yanlış işlem yaptığınız zaman. Bu bize en güzel şu örneği veriyor. Bir şeyi doğru zamanda ve doğru yerde alıp doğru yerde ve doğru zamanda satarsanız gerçekten sizi zengin edebileceğini, tam tersi işlemde de sizi rezil edebileceğini gösteren en güzel grafik çalışması arkadaşlar. Şu an için söyleyeceğim bu. Aman ha, dikkatli olun arkadaşlar. Şu an Bitcoin'de hala biraz sıkıntı devam ediyor. Video altına incelemesini istedikleriniz varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdaki Telegram grubu var. Orada da bana yazı yazabilirsiniz. En yakın zamanda incelemeye çalışırım. Şu an önemli bir direnç bölgesinde olduğunu söyleyebilirim. Kırması gereken önemli kritik bir direnç bölgesi. Üzerine atarsa ve birkaç gün geçirirse tabii ki şu an için olumludur ama Bitcoin ile ilgili bir sıkıntılı bir şey olduğu zaman direkt aşağıda bir miktar geri gelebilir. Şu an ciddi bir yükseliş yapmamış. Çok hızlı bir yükseliş yapmamış. O yüzden dolayı da çok hızlı bir aşağı yönlü sert hareket beklemiyorum ama hızlı yükseliş yaparsa korkun arkadaşlar bunlar. <laughs> Çok korkun yani, öyle çok ciddi yükselişler ve kısa sürede ciddi yükselişler yaparsa korkarak yaklaşmanızı tavsiye ederim. Hiç bilmeyenler aldanıp da böyle hani bu 2x yükselmiş, 3x yükselmiş, artık çok daha güzel yerlere gidecek, mahkeme sonuçları da olumlu şekilde yansıdı diye düşünürse sert satışta aşağıda gelebilir. Yatırımcısını yanlış yerde işlem açan yatırımcısını bayağı bir rezil ediyor, bilginiz olsun. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. İncelemesini istediklerinizi aşağı yazarsanız en yakın zamanda inşallah incelemeye çalışırız. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.